<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün formik asit yapacağız uygulaması. Birçok yanlışlıklar var internette. Sosyal medyadan bakıyoruz. Biz nasıl yapıyoruz? Öncelikle arıları bir veya iki gün önceden şuruplama yapıyoruz. En az 1 litre. 1, 2, 3 olabilir. Sizin arının stok durumuna bağlı. Formik asit yaparken önemli olan şey nedir? Güvenlik tedbiri. Güvenlik tedbiri için ne kullanıyoruz? Şimdi normalde maske. Biz maskeyi gözlük kullanmıyoruz. Komple yüz maskesi aldık. 3M. Körüğümüz var. Körüğümüz yanıyor. Asit burada. Asit uygulamak için de 60 milimetrelik bir enjektör kullanıyoruz. Bir de aside dayanıklı nitril eldiven. Yanımızda da su. Biz şimdi bolca bir kova olması lazım. Ben bir kova getirmedim. 2 litre falan de %85'lik formik asit. Şimdi asit uygulamasını yapmadan önce, şimdi ben daha önceden yaptım. O yüzden bugün yapmayacağım. Bir gün önceden 3 veya 4 cc alıştırma olarak arıya asidi veriyoruz aparatlarla. Az daha sonra göstereceğim zaten. Şimdi bu aparatların ağızlarını arı propolisle kapatıyor. Ben ne yapıyorum? İki aparat var arının içinde şu an. Bir tanesini asit veriyorum. Bir tanesini çıkarıp kovanın üzerine koyuyorum. Propolisleri arı zaten bir daha asit uygulamasına kadar temizliyor. İçeridekini alıyorum. Tekrar o kovanın üzerine koyduğum arılarını temizlediklerini koyuyoruz. Bu uygulamada ne yapıyoruz? Tepsileri temizliyoruz. Asit uygulamasından sonra arıların rahatsız olmaması için uçuş deliklerini sonuna kadar açıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar yağma olur falan filan diyor ama normalde böyle ne diyeyim size, asit uygulamasında arı birbirini yağmalamaz. Bir gün sonra geliyorsunuz, uçuş deliklerini tekrar daraltıyorsunuz. Bu ne kadar süreyle yapılıyor? Ben şimdi ilk başta size söyledim ya, 3 cc veya 4 cc alıştırma olarak bir gün önceden veriyoruz. Ondan sonraki gün 10, 12 cc 24 saatte buharlaşması lazım. Bu aparatlar zaten 15 cc falan alıyor. Kovanlar da biraz aşağı doğru eğimli olduğundan dolayı 12 cc, 13 cc falan tekabül ediyor.
Ne yapıyoruz? Buharlaşıyor. Bu asit uygulamasını 80 cc sonbaharda, 80 cc ilkbaharda olarak toplamda 160 cc bir kovan başına. Bazı yerlerde bunu çok yapanlar da var. Şimdi bizim Türkiye'de yurt dışında olduğu gibi, Avrupa'da olduğu gibi buharlaştırma için öyle güzel güzel aparatlar yok. Bizde bir plastik aparat. Ha, o da gayet güzel iş görüyor. Ne kadar bunu yapmalıyız? Ben 4 gün arayla yapıyorum. 4 günde bir, 4 günde bir 12 cc. 4 sefer yapıyorum. Yani 16 güne tekabül ediyor. Yani bir yavru döngüsüne. Şimdi kapalı gözlerdeki yavrulara etki ettiğini de söylüyorlar ama ben şimdi bunun bir yerde bir şeyi yok. Uygulamalı gösterimi yok. Hiçbir yerde görmedim ama şöyle bir şey dikkatimi çekti. Asit uygulamasından çok çok sonralardan da düşen varolar, tepsilerde varoları gördüm. Şimdi biz ne yapacağız? <laughs> Maskemizi falan giyineceğiz. Güvenlik için eldivenimizi giyeceğiz. Kovanlara ufak ufak 12 cc, 12 cc asit uygulaması yapacağız. Ben sadece bir kovan size bir kovanda yaparken göstereceğim. Diğerlerinde video çekmeyeceğim. Video çok uzun olmasın. Siz de ona göre bir uygulama yaparsınız. Yani bu şöyledir. Her bölgenin, her yerin uygulaması farklıdır. Benim şu an burada hava sıcaklığı 20-22 derece. Her varroa ilaçlamasında olduğu gibi bunu da akşam üzeri saat 4-5 gibi yapmak uygundur. Uygulamayı yaptıktan sonra ben kovanların yanından hemen ayrılmıyorum. Bir yarım saat, 40 dakika. Ve zamanım varsa bir saat gözlem yapıyorum. Yani arı asitten rahatsız oldu mu, olmadı mı diye. Eğer rahatsız olduysa tepsileri çekiyorum. Aşırı yine rahatsızlık varsa asit kabını bile aldığım oluyor üzerinden. Ama bunlar benim başıma çok geldi mi? Çok gelmedi. Hiç şu ana kadar asitten dolayı ana arı kaybı yaşamadım. Sadece bir defaya mahsus çiftleştirme kovanlarını da yapıyordum. Benim çiftleştirme kovanlarım büyük ruşetler. Hava çok o gün sıcaktı. O gün arı bir rahatsız oldu. Ben ona izleyemedim onu. Diğer arılarla uğraşırken 10-15 dakikada bir kovanın tamamıyla söndüğünü gördüm. O yüzden ben şimdi asit uygulaması yaptıktan sonra kovanların uçuş deliklerini tamamıyla açıyorum. Duruma göre, arının rahatsızlık durumuna göre tepsiyi yarı açık bırakıyorum. Polen tepsisini veya ne yapıyorum? Tamamıyla da açtığım oluyor. Ama ben öyle büyük kovanlarımda, normal kovanlarımda çok büyük bir rahatsızlık görmedim. Geçen yıl başıma geldi. Şöyle bir olay geldi. Yani şimdi asitlerde Geçen yıl aldığım asitlerin hiçbirinde arı rahatsız olmadı. Şimdi arının üzerine asiti koyduğunuz zaman, pezini örttüğünüz zaman arada bir huzursuzluk oluyor. Yani hissedebiliyorsunuz, uğuldu. Geçen yıl öyle bir şey olmadı. Kaplarda formik asit aparatlarının diplerinde su biriktiğini de gördüm. Asit buharlaşıyor, su kalıyor. Bu yıl yine aldığım asitlerde bazılarında da öyle sorun vardı. Malum ben bir firmadan alıyordum. Kendilerine ilettim. Biz sonra onları geri topladılar. 5 tane firmadan ayrı ayrı asit aldım bu yıl. Yani ilk bu aside başladığım yıllar gibi kaliteli değil. Bu yıl yine o malum firmadan aldım. Yani şu an iyi. Fena değil. Varroa dökülmeleri de oluyor. Her yıl bence formik asit bir kovana yapılması lazım. Sadece varroa için değil. O mum güvesine bile etkisi oluyor. Gözümüzle görmediğimiz zararlılara hepsine de etkisi oluyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Önce güvenlik tedbiri için maskemizi, eldivenlerimizi takacağız. Bir kovanda uygulama yapacağım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Diğer kovanlarda da sırayla ben uygulamamı yapacağım. Dediğim gibi size daha önceden ben bir gün önceden dün akşam mesela 1-1,5 litre civarında yemleme yaptım. Yani formik asit yapılacak kovanlara bir gün önceden yemleme yapılması iyidir. Zorunludur daha doğrusu diyelim. Daha önceden de ben kovanlarıma asit uygulaması yaptığımdan dolayı ben bugün 3 milim, 3 cc falan, 3-4 cc falan alıştırma için vermeyeceğim. Çünkü ben daha önceden kovanlarıma bu yıl bal sağımından sonra yaptım asit uygulaması. Son 16 turu tamamlamam için 2 sefer daha uygulama yapmam lazım. Ondan sonra bu yıl bırakacağız. Araları artık kış için hazırladık. Stoklarını aşağı yukarı tamamladık. Son asit uygulamasından sonra artık bir daha kışa kadar oksalit asit zamanını bekleyeceğiz. Artık oksalit asit uygulamasını da o yıl kışın yaparken uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Ben her yıl farklı bir ilaç kullanmıyorum. Sadece baharda havayı müsait bulursam formik asit uyguluyorum. Baldan sonra, bal sağımından sonra arayı güçlü bir hemen bal sağımından sonra araya eski çerçeveleri tekrar geri veriyorum, yalattırıyorum. Tekrar topluyorum ve güçlü bir besleme yapıyorum. Güçlü bir beslemeden sonra hemen hiç vakit geçirmeden, çünkü bir önceki yılın çalışması kestane bir önceki yılın çalışması bal sağımından hemen sonra başlar. Yani biz balı sağdık, artık sezon bitti, rahat edelim diye bir şey yok. Bir dahaki yıla iyi olması için biz bal sağımından hemen sonra mücadeleye başlıyoruz. Bir de kışın Oksalit asit damlatma yapıyorum. Buhar aparatı da var bende. Buharı pek kullanmıyorum. Genelde damlatma yapıyorum. Çok zayıf kovanlar varsa damlatmada zayıf kovanlara ufak tefek ölümler oluyor. Zayıf kovanları etkilediğinden dolayı damlatmayı güçlü kovanlara yapıyorum. Eğer zayıf kovanım varsa da onları da buhar yöntemiyle oksalit asit uyguluyorum. Oksalit asit uygulaması da ilk buzlanmadan 21 gün sonra arılarda genelde %90-95'inde kabalı yavru, yavru faaliyeti hiç kalmazdı. Varroa nerede? Varroa arının üzerindedir. Kışı arının üzerinde geçirir. Bir de son vuruş olarak tamamıyla dışarıda olan varroayı oksalit asit damlatma veya buharlaştırmayla yok ediyoruz. Bahara sağlıklı temiz arılarımız oluyor. Şimdi arkadaşlar güven telefonum tripodum yok, yanıma getirmedim. Yanımda getirmeyi unuttum. O yüzden şimdi yayını burada sonlandıracağım. Güvenlik tedbiri için eldivenlerimi, işte maskemi giyip bir kovanda uygulama yapacağım ve sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamaya geçeceğiz. Sesim çok iyi gelmeyebilir, kusura bakmayın. Maske taktığımdan dolayı. Öncelikle ne yapıyorum ben? Kovan tepsisini çıkarıyorum. Düşen varroaları daha iyi görebilmem için bir fırça yardımıyla iyicene temizliyorum. Bir de çizme giyiniyoruz. Bunu unutmayalım. Ayaklarımda bükülme mükülme olmasın diye. Tepsimizi tekrar eski yerine sürüyoruz. Kovanımızı açıyoruz. Tek elle yaptığımdan dolayı bir elimde kamera çok zor oluyor. O yüzden sadece size bir kovanda göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim de iki tane aparat var. Ben sadece birinde veriyorum. Bazı durumlarda buharlaşma olmadığından dolayı iki aparatta verdiğimde oluyor. Mesela ben şimdi şunu çıkaracağım. Çıkarıyoruz. Bunu ben kovanın üzerinde böyle bırakıyorum. Buradaki propolisleri arılar zaten temizliyorlar. Şunu alıyorum buradan. Alıyorum tam kovanın ortası. Yani uçuş deliğinin tam karşısına koyuyorum. Şimdi ben bunlara 12 cc, 13 cc dedim ya size 24 saatte buharlaşması gerekiyor. Ben şimdi 12-13 cc koymuyorum. Bunlar yatık olduğundan dolayı zaten dolum yaptığımız için aşağı yukarı o kadar alıyor.
Şu arı çıksa şuradan ezmeyelim onu. Evet, asiti veriyoruz. Tam doluncaya kadar taşmayacak şekilde örtü bezini örtüp arının bir tepkisini görüyorum. Şu an fark ederseniz arı bir tepki verdi sesinden. Ne yapıyoruz? Uçuş deliklerini sonuna kadar açıyoruz. Ve ben yarım saat, bir saat falan burada bekleyeceğim. Arının vereceği bir tepki, aşırı bir tepki verirse ne yapıyoruz? Polen tepsisini biraz geri çekiyoruz. Yine olmadı, yine aşırı tepki verirse tamamıyla asidi kovandan alıyorum ben. Ha, ben öyle pek bir şey yaşamadım şu ana kadar. Neden? Ben asidimin normalde bir gün öncesinden buzdolabına koyuyorum. Soğuk oluyor. Yani bir anda verdiğin gibi buharlaşma aniden olmuyor. O da bir uygulama tabi. Sıcak bölgelerde yapılabilir. Benim bu bölgem çok sıcak değil. Karadeniz'deyim ben. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda ilerleyen uygulamaları, düşen varroaları size çekeceğim. Ha, benimkilerden çok varroa düşmeyebilir. Çünkü ben uygulamayı çoktandır yapıyorum. Hadi sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bol bereketli sezonlar diliyorum.